Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EYES oynayacağız. Bir kere çekmiştik. Şimdi ikinci defa çekeceğiz. Yanımda Soft Cool var.
Evet, gene ben varım.
Olmazsa olmaz zaten.
Evet. Kabus. Bu canavarın gözüne kendi gözüm.
O kabus mu oynasak?
Tamam.
Yok. Normal oynayalım.
Tamam.
Acemi de var da. Biz normal oynayalım.
Sahibi olur.
Tanıtımı atla. Devam et.
E ne yapalım, ninemiz de bilir bu oyunu.
Tamam, biliyoruz. Biliyoruz Bremen.
Hmm.
Biraz bakalım. Burası niye parlıyor? Bir sürü gizli bir parlıyor. Yo, çok gizli.
Hmm.
Çok gizli.
Aman aman. Çık bakalım odadan artık.
Ah, çıkalım bari.
Barisi.
Tam enayi en alt katta.
Ben ayrı
Şu an bakalım. Oh shit.
Çok yakın.
O şu an burada.
Geliyor. Altına bak. Altına.
Bismillah. Oğlum var ya, çok tipsiz bunlar ya.
O kadar tipsiz ki anlıyorum.
Bismillah.
Yaşamı gözde vermesin şaşırım.
Nerede? Oo, iniyor iniyor. İniyor mu? İndi. Oh, indi.
Yanlara bak, göz var dostum. Yanlara bak abi ki.
İniyor ya. Oha. Hocam oradan da çıkmaz ya.
Yokmuş göz. Açamaz.
Oh tamam. İçimizden tarakta ama.
Buraya girmedi. Göz var.
Yok. Bir numara var.
Sesi geldi.
Ne oluyor lan?
Geldi.
Aha. Fare zehri, oha. Ay, ne yapacağım?
Kaç. Öldürürse de öldürsün, bizim tek korkumuz. Kaç.
Evet. Altıma sıçıyorum şu an.
<laughs> Sıç sıç.
Senin bir
Bir şeyler kesinlikle yanlış diyor. Da ne alaka?
Nerede?
Bura nereye ya?
En alt kat.
En alt mı?
Hı? Ya da burası. Nasıl da korkutucu.
Yok ya burası. Burası değil. Burası çok gergin. Zar zor nefes alıyor. Abart abart. Zar zor nefes alıyorsa osursa ne yapacak bilmiyorum. Oha.
Böyle yerler çok korkunç oluyor. Abi.
Abdülkadir. Uya ulla.
Sen bir de şarkı söyleme abi.
Daha 9 tane toplamışız birader.
20'ye daha ne kadar var?
Burada bir sürü kağıt var. Kağıda benzemiyor.
Şu an tam 10 tane var. Para almak için.
Ya bu enayi en alt katta.
Enayi.
Abdülkadir. Uya ulla. Burası açılır mı? Yok.
Her şey merak. Evet.
Allah'ım. Ay orada orada.
O odalara giremiyor değil mi?
Yok giremiyor odalara.
Zaten girmeyecek. Girerse de kapıyı tıklayarak
Yani. Bu ne ya?
Acımasız olmasın.
Etrafa bakıyorum da hiçbir şey yok valla.
Çık bence gitti.
Bakalım.
En en
Aha. O en üst katta şu an.
Hayır.
Biz hemen aşağı inelim.
Simsiz.
Bu en aşağıya ben her zaman hiç gelemezdim. İlk defa geldim.
Evet.
Ana, oğlum ben buraları ilk defa görüyorum.
Orada para var.
Görmez olur muyum?
Görün.
Tekerlekler. Ne yapıyorsa artık.
Kendim yakınlarda.
Allahu Ekber.
Korkma.
Yani gerek yok. Niye korkuyorum ki? Yani o da bizim gibi bir insan. Yani pek benzemiyor ama.
İnsan değil bir hayvan abi.
Korkmaya gerçekten gerek yok. Yani. Sakin olun. Bak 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 ben nasıl sakinim.
Çok sakinsin ya.
Bak ben nasıl sakinim. Ben çok sakinim. Bismillahirrahmanirrahim. Koş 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 koş.
Hayır.
Of. Gerilmeye gerek yok arkadaşlar. Bu gerilmeden insan nasıl şey yapabiliyor? Gördünüz değil mi?
Gördük.
Aha.
Öldükten sonra ben de bir
Testere. Bir de ben bir şey merak ediyorum. <clears throat>
Ne merak ettim acaba.
Şimdi. Ha, göz.
Bakma boşuna harcama. Abi sen önce ben de bir tur oynayabilir miyim?
Yalnız son 4 tane kaldı. Uhu, kendi kendine deniyor. Çok iyi bir piyanocu olduğumu söylemiş miydim?
Söylemiştim.
Oo, yakınlaştı. Nerede? Birader niye en üst kattasın ya? Seni sevmiştim. Beni sen öldürdün.
Bir şey yapmadık ki sana. Bizi seviyor muydu?
Ha?
Ne abi?
Niye geriliyorum ki ya? Gerilecek bir iş olsa hani. Bir koli asla gönderilememiş. Nope.
Okumam düzeltti.
Ya şimdi ben nasıl çıkayım? Kıçımdan ter akıyor benim. Ben nasıl çıkayım?
Göz var. Şey. Hani tarafıyorduk içinde.
Şu an akıyor zaten. Henüz ayrılamam, daha fazla çanta bulmalıyım. Zaten ben ayrıl demedim ki. Yor.
Sen önce ben de bir tur oynayabilir miyim?
Tamam. Bismillah. Yani dolabın açılmasından bile korkuyorum. Kaç tane bir bulduk ama?
2.
3.
2.
3 lek.
2 dedim.
Bu nerede? Galiba farklı bir katta.
Arkadaşlar bu hayvan bizi kendi evine mi getirmiş?
Evet.
Son
3. Berekattir Abdülkadir o ya Allah.
neden girmiyorsun? Girdim mi?
Aha.
Testereyle açtı. Bak ben testere almıştım. <gasps> O, ne alaka lan? Ya ben de heyecanlandım. Götümden ter aktı ya. Ya.
<laughs>
Ha, ne oldu şimdi? Ne oldu?
Allah bilir ne oldu. Abime ilgi tutuyor. Bir kadar. Gözüm yok. Gözüm
Gördünüz mü?
eşeği.
Abdülkadir uya Allah. Aşhadu Allah.
Bismillahirrahmanirrahim diyeceksin. Düzgün. Neden düzgün dediğim ben dedim.
Ha, burada var.
Son iki.
Bir anahtar bulmalıyım.
Abi elim patlıcana dönüştü.
Bir anahtar bulmam gerekiyor. Aa, orada.
Son bir.
Aha.
Son iki.
Bitti bitti. Çıkışı bul ve kaç diyor. Burada da var birader.
Çıkış üstte. Çıkış üst katta abi.
Biliyorum.
Senin bir üst kat. Bu hayvan senin çıkmana izin vermeyecek. Git git git.
O.
Final.
Ana. Oğlum oyunu bitirdim lan.
Ben öbür türlü oynayayım mı? Ama
Oyun bitti. Bu kadar basit olacağını bilmiyordum yani. Çok kolaydı.
fotoğraf koy.
Evet, şimdi kendi hayaletimizi oluşturacağız. Şimdi, evet, hayaletimiz hazır.
Oluşturup gelelim. Evet.
Oyna dedik.
Bizi Recep İvedik yakalayacakmış.
Evet, Recep İvedik abimiz bizi kovalayacak.
Ses yaptık ama çok komik bir ses.
Bu arada az önce nasıl oyunu bitirdik ya? Ben ilk defa bu oyunu bitirdim.
Bak az önce bana
Siz bu oyunu hiç bitirdiniz mi arkadaşlar? Yorumları yazmayı unutmayın.
niye bakıyorsun ki?
Bilmem.
Of da meraklanıyorsun. Ses geliyor zaten.
Neredeymiş?
Bir sesini duyalım ya.
Neredeymiş? Hey Recep İvedik man. Ses yok ama. Recep İvedik Allah. Korkmadık arkadaşlar. Ya korkulacak bir şey yok.
Ver ben oynayayım. Ver ben oynayayım.
Evet, çok fazla para topladık bu arada.
Ver ben de bir kere oynayayım.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Baya şey yaptık.
Evet.
Oyunu bitirdik yani.
İlk defa
Oyun, aynen.
bitirdik.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.